Merhabalar, bu tarz videoları beğeniyorsanız, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bugünkü ilk vakamızda evinde öldürülen ve davası tam soğumak üzereyken katilinin geri dönüşüyle her şeyin gün yüzüne çıkarak çözülmesine neden olan Brooke Elizabeth Baker'in trajik hikayesinden bahsedeceğim. İkinci vakamızda ise, geri dönen katilin ayak izleriyle birlikte çözülen diğer cinayet kurbanı olan Erika Norman'ın sonuna tanık olacağız. Derin bir nefes alın ve ilk trajik vakamıza giriş yapalım. Brooke Elizabeth Baker, Indiana'nın küçük Vincennes kasabasında büyüdü. Brooke'un her zaman bir yazar olma hayali vardı. Düşük gelirli bir aileden geliyordu ve ailesinde üniversiteye giden ilk kişiydi. Ağustos 1996'da Brooke, Indiana'daki en eski kolej olan Vincennes Üniversitesi'ne kabul edildi. Brooke lise gazetesi için yazmıştı ve üniversitenin gazetesi The Trailblazer için yazmak üzere Vincennes'te 2 yıllık bir gazetecilik programına yeni başlıyordu. Brooke çok hırslı olarak tanımlandı ve büyük hayalleri vardı. Ayrıca çok dışa dönüktü ve kolayca arkadaş ediniyordu. Brooke, Vincennes'e ilk geldiğinde bir arkadaşı ve birkaç arkadaşıyla birlikte kalıyordu. Brooke ayrıca başka bir öğrenciyle görüşüyordu. Ancak flört etmekten çok gazetecilik kariyerine odaklanmıştı. Brooke, okul gazetesi için daha zor parçalara bakmak istedi. Gerçekten kampüsteki kardeşliklere odaklanmak istiyordu. Kardeşliklerin kampüste çok fazla gücü vardı, ancak en iyi itibara sahip değillerdi. Brooke, kardeşliklerden birinde meydana gelen bir cinsel saldırı ve örtbas olayını öğrenmişti. Brooke'un birkaç arkadaşı bu kardeşliğin üyesiydi ve çoğu hikaye hakkında konuşmaya karşı çıktı. Brooke, cinsel saldırıyı bildiren kadının kimliğini öğrenmişti. Kadın önce Brooke'la konuşmayı kabul etti, ancak sonunda kardeşlik üyelerinin baskısı nedeniyle geri adım attı. Brooke'un birçok arkadaşı onun hikayeyi araştırmasından endişeleniyordu ama Brooke hikayeden vazgeçmeyi reddetti. Temmuz 1997'de Brooke, arkadaşının evinden ayrıldı ve kampüs dışındaki bir eve taşındı. 7 Temmuz 1997 Pazar günü, Brooke'un erkek kardeşi anahtarıyla onun evine girmişti. Onu okulda sık sık ziyaret ederdi ve ikisi çok yakındı. Brooke'a seslendi ama cevap gelmedi. Banyodaki suyun aktığını duydu ve kapatmaya gitti. Evin içine doğru yürüdü ve korkunç bir keşif yaptı. Brooke, erkek kardeşi tarafından yatak odasında bir yatağın üzerinde bulundu.
Çıplak bulundu ve 11 kez sırtından ve 2 kez göğsünden bıçaklanmıştı. Polis hemen Brooke'un cinsel saldırıya uğradığına ve onun katilini tanıdığına inandı. Zorla girildiğine dair hiçbir iz yoktu. Katil olay yerini temizlemeye çalışmıştı. Küvette bir havlu, bir şişe çamaşır suyu ve 2 boş şişe bulaşık deterjanı da bulundu. Cinayet silahı, üzerinde halen kan bulunan mutfak lavabosunda bulundu. Polis bir dizi izler bulmuştu. Örneği toplayabildi ve test için gönderdi. Brooke'un erkek kardeşi, kız kardeşini bulduktan sonra çılgına dönmüştü. Sonunda sakinleşti ve polise kız kardeşinin başka bir öğrenciyle görüştüğünü söyleyebildi. Brooke'un erkek arkadaşı, onun cesedi bulunmadan önceki gece Brooke'la bir partide olduklarını söyledi. Brooke'un ayrıldığını ve partide kaldığını söyledi. O ve arkadaşlarının çoğu içki içtiği için polis mazeretini doğrulayamadı. Polis, başka şüpheli olup olmadığını öğrenmek için Brooke'un gazetecilik öğretmeni ve meslektaşlarıyla konuştu. Polis, onun hikayesini öğrendi ve kampüsteki kardeşlikler hakkında araştırma yaptı. Brooke'un arkadaşı polise kardeşlik üyelerinin Brooke'a kızgın olduğunu söyledi. Evinin kapısına tehdit notu bırakmışlardı. Polis, kardeşliğin birkaç üyesiyle görüştü. Brooke'un iki arkadaşı da şüpheliydi ve bu üyelerden her gün daha fazlası şüpheli olarak listelendi. Brooke'un evinin anahtarı başka bir kişide daha vardı, ev sahibi. Ev sahibi daha önce davetsiz geldiği için Brooke ondan şüphelenmişti. Hakkında iddialar vardı. Bir keresinde, o duştan yeni çıktıktan sonra Brooke'un evine girmişti. Görüşüldü, ancak geçerli bir nedeni olduğu için girdiğini söyledi. Eve böcek ilacı için girdiğini söyledi. Brooke'un öldürüldüğü gece bütün gece iş yerinde çalıştığını söyledi. Polis en baştan beri katilin DNA'sına sahipti. Ev sahibi ve Brooke'un erkek arkadaşı şüpheli olarak elendi. Kampüste polis memurları sürekli çalıştı ve gözlem yaptı. Kadınlar onun kampüste casusluk yapacağını ve onları izleyeceğini söylemek için öne çıkmışlardı. Polis kardeşlik üyelerine döndü. DNA örnekleri sağlayan yaklaşık 65 erkek vardı. Ne yazık ki hiçbiri eşleşmedi. Brooke'un davası Temmuz 1999'a kadar tamamen soğudu. Başka bir cinayet, başka bir olay yeri her iki kadının da katilini ele verecekti. Ben diğer davaya geçiş yaparken sizlerin bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda görmek isterim.
5 Temmuz 1999'da polis, Erika Norman adlı başka bir Vincennes Üniversitesi öğrencisinin dairesine ihbar üzerine geldi. Erika'nın olay yeri ürkütücü bir şekilde Brooke'unkine benziyordu. Zorla giriş izi yoktu. Duvarlarda kan, kırık bir lamba ve devrilmiş bir masa vardı. Bir çift kanlı şort da bulundu. Banyoda polis, küvette bir şişe çamaşır suyu ve koltuk minderleri buldu. Küvet de tıpkı Brooke'un evinde olduğu gibi akıyordu. Erika'nın cesedi dairesinde bulunmamıştı. Polis, Erika'nın ölmeden önceki gece bir barda olduğunu öğrendi. Brian Jones adında bir adamla birlikteydi. Brooke'un arkadaş olduğu aynı Brian Jones. Brooke'tan alınan DNA örneği tekrar kontrol edildi. Ancak Brian polise asla numune vermemişti. Brian, Brooke öldürüldükten kısa bir süre sonra bölgeyi terk etmiş, ancak 1999'da geri dönmüştü. Brian sorgulanmak üzere karakola getirildi. Çok işbirlikçiydi. Erika ile barda olduğunu itiraf etti ve bir film izlemek için dairesine geri döndü. Uyuyakaldığını söyledi ve gitti. Brian, polisin arabasını ve evini aramasına izin verdi ve DNA örneğini verdi. Brian'ın örneği, Brooke'un olay mahallinde bulunan örnekle karşılaştırıldı. Sonunda yakalanmıştı. Brian tutuklandı ve tutuklanmasının ardından işbirliği yapmayı bıraktı. Tutuklanmasından bir hafta sonra Erika'nın cesedi Illinois'te bir mısır tarlasında bulundu. Brian, Erika'yı öldürmekten suçunu kabul etti, ancak Brooke'u da öldürmekten yargılandı. Brian'ın Brooke'un evinin yakınındaki bölgede olduğuna inanılıyor. Partiden sonra onu takip etmişti, içeri girmesine izin verildi. Hiçbir zaman doğrulanmadı, ancak birçok kişi Brian'ın Brooke'la seks yapmak istediğine inanıyor ama o hayır dedi. Brian sinirlendi ve Brooke'a tecavüz edip onu öldürdü. Daha sonra olay yerini temizlemeye çalıştı. 14 Aralık 2000'de Brian, her iki cinayetten de şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu yaratığı nihayet sokaklardan kurtarmak için iki kadının ölmek zorunda kalması çok üzücü. Önlerinde koca bir hayat vardı ve reddettikleri için öldürüldüler. Brooke, soruşturmasıyla ve muhtemelen Brian'a karşı savaşmaya çalışırken öldü ve istekli değildi. Umarım şu anda hücresinde çürümektedir. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.